Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız diyelim, başlayalım bakalım fincanımızı okumaya. Hemen burada diyor ki bak şurada kocaman kanatlarını açmış, ağzını da kocaman şu ağzını da kocaman açmış, böyle hem kanat çırpıyor hem uçuyor. Hem böyle heyecan verici bir şeyler diyor, bir haber. Hem de bu haber neyse seni de mutlu edecek, gerçekten seni de heyecanlandıracak bir haber olacak bu. Burada bir ay yıldız çıkmış. Devlet kapısıyla alakalı bir haber olabilir bilir bu. Hem mutlu olacaksın hem böyle gerçekten çok e, telaşlanacaksın diyor. Yani telaşlanmak ne güzel olduğu için. Burada bir mum yanıyor. Sen bunun için zaten dilek yapmışsın ve dileklerin, duaların kabul olacak gibi görünüyor. Önünde üç tane tertemiz yolların var. Demek ki yollara gideceksin. Dilek tuttunsa dileklerin tutmuş. Şimdi burada evet, sıkıntılarımız inşallah gidiyor. Sıkıntılarımızdan kurtuluyoruz. Burada bir bayan, bir erkek, bir bayan. Şimdi erkek arkası dönük, bayan onun arkasından böyle el kol hareketleri yaparak bir şeyler anlatıyor. Şimdi burada diyor ki iki kişinin arasında, bunlar bir çift belli ki. Bunların arasında bazı problemler olmuş. Bak erkek arkasını dönmüş gibi görünüyor. Şimdi buradaki bayan ona laf anlatıyor ve onu bir şeylere ikna etmeye çalışıyor ama onun arkası dönük. Yani şimdi biliyorsunuz ki erkekler de küsüyorlar ya, bu da küsmüş herhalde. Küsmüş ama burada ayrılık yok. Hemen böyle aman işte evet böyle bir şey oldu ama biz ayrılacak mıyız falan diye üzülme, ayrılık yok burada. Hemen önümüzdeki günlerde aydınlık kapılar açılıyor. Önünde e burada da burada da o erkek birazcık hatasını anlamış gibi görünüyor. Böyle karşı karşıya gelmişsiniz. Hatalarla, sorunlarla ilgili görüşmeler yapıyorsunuz. Yani burada konuşmalar var. Hemen böyle dipte birazcık biraz fazla kalabalıkların içerisinde olacaksın gibi görünüyor. Yani etrafın bayağı kalabalık. Şimdi burada ya bir J harfi var ya da bir, bir balık oltası gibi. Şimdi J harfi de olabilir. Bak görüyorsun değil mi? Üzerinde noktası var çünkü. Ama şöyle bir şey de olabilir. Bu bir balık kancası da olabilir. Ne olur? Balık kısmetleri toplar. Balık yakalamak için. O kanca ne için? Balık yakalamak için. Kısmetleri yakalayacağın, kısmetleri kendine çekeceğin bir sürecin içerisine girmişsin. Evet, etrafında bazı yılanlar var ama şimdi burada yılanlara, çıyanlara dikkat et. Ama böyle aman etrafımda hep benim düşmanlarım var, ben ne olacağım falan diye kendini de kahretme, tamam mı? Çünkü onlar bir şey yapamazlar. Onlar sadece sinsiler. Sadece arkandan konuşurlar. Onlar niye konuşuyorlar? Seni kıskandıkları için. Yani senin belki de böyle ne bileyim dışarı falan çıkıyorsun bir şey. Halbuki belki de dışarı markete gidiyorsun. Bunlar da kendi kendine işte ne güzel her gün bir yerlere gidiyor falan gibi <laughs> düşünüyorlar yani. O yüzden de kıskanıyor olabilirler. Şimdi bak <clears throat> Şimdi diyor ki gerçekten çok eğleneceğin, ne bileyim böyle eğlenceli, neşeli, keyifli, çok güzel zamanların içerisine giriyorsun diyor. Şimdi sosyal çevren ve ekonomik olarak da güzel bir sürece giriyorsun. Maddi açılardan rahatlamalar yaşamaya başlayacaksın ama gerçek rahatlamalar olacak. Şöyle yapacağım şunu. Gerçekten güzel rahatlamalar yaşamaya başlayacaksın maddi konularda. Şimdi burada diyor ki iş konusunda İş konusunda şimdi ne zamandır belki böyle iş konularıyla ilgili haber bekliyorsun, bir gelişme olsun istiyorsun ama ne zamandır bu gelişmeler olmuyor ya. İşte bu Mart ayının ikinci yarısından itibaren iş konusunda bazı gelişmeler olmaya başlıyor. Belki de çok güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın kendinle ilgili. Evet, işte kariyerde çok önemli değişimler var. Eğer ki sen mesela sen zaten çalışıyorsun, halihazırda bir işin var. O zaman da ne olabilir? Yükselme yaşayabilirsin. Evet. Şimdi bu artık bu Mart'ın sonlarına doğru ne zaman gibi diyebilirim. İşte ne bileyim böyle Mart'ın sonu yirmi dokuz otuz falan gibi olabilir. Bak diyor ki evlilik konuları, iş, para, kariyer konuları, ne bileyim sen çocuk sahibi olmak istiyorsan onunla ilgili konular ya da böyle seyahatler, yolculuklar yapmak istiyorsan bununla ilgili konular. Bunlar inanılmaz derecede bu konularda şanslı olacaksın diyor. Yani burada diyor ki seyahat yaptığın e, zamanda mesela bir otobüs yolculuğu, uçak yolculuğu yapıyorsun. Yanındaki insanla, belki yanında çok önemli bir insan olacak ve onunla çok güzel tanışmalar olacak ve o hayatının bundan sonraki döneminde belki de sana çok destek olacak. Çünkü çok güzel tanışmalar, sürpriz tanışmalar olacak burada. Evet, şimdi burada bazı krizli durumlar yaşanıyorsa iş yerinde, bazı sıkıntılı, krizli durumlar, <clears throat> panik yapmadan sakin bir şekilde bunların hepsi halledilecek. Çünkü hep aydınlık kapılar var önünüzde. Gidecek olduğunuz yollar var. Çok dedikodular var ya. Çok fazla dedikodular var. Sen biraz da rahatına düşkünsün herhalde. Böyle bak oturduğun yere yastık koymuşsun, minder koymuşsun. Evet, biraz da rahatına düşkünsün. Yani rahat etmeyi de sev, etmeyi de ettirilmeyi de seviyorsun gibi görünüyor. Bunun dışında sağlığına dikkat et diyor. Bak günlük işlerle ilgili, iş hayatıyla ilgili işlerde bak. Bugüne kadar zorluklar vardıysa bundan sonra bu işler var ya on beşi ve sonrasında inanılmaz derecede senin için kolaylaşacak diyor. Şurada görüyor musun? Bak kollarını böyle yukarılara kadar açmış. Burada uçan birisi var sanki. Kollarını yukarılara kadar açmış. Gerçekten çok haksızlığa uğrayan bir kadın var burada. Ve böyle kollarını açmış. Yani bak bir şey söyleyeceğim beyefendi arkadaşlarımız, madem siz de varsınız diyorsunuz, siz hep kadınlara mı bakıyorsunuz? Sakın böyle karınıza, işte hayatınızdaki insana gerçekten böyle ellerini açıp da beddua ettirmeyin. Öyle bir tutar ki, öyle bir tutar ki iki yakan bir araya gelmez.
Evet, parasal konularda biraz daha dikkatli ol. Burada diyor ki bunun dilekleri, duaları kabul olacak. Bu hem böyle gözlükler çıkmış. Birçok gerçekler görülmeye başlanıyor. İki kişi böyle karşıda birbirine sarılmış iki kişi var. Onlar <laughs> tesadüfen öyle bir şey görecekler gibi görünüyor. <clears throat> Şimdi kendinle ilgili konularda bazı içsel hesaplaşmalar yapabilirsin. Ne gibi biliyor musun? Şimdi bak sen ruhaniyetin yükseliyor, arınma dönemindesin. Hayatan, hayatından birilerini gönderiyorsun ama böyle daha bir yükseldiğin dönemdesin ya. Burada diyor ki kendini içsel bir hesaplaşma olabilir içinde. Burada ne olabilir bu hesaplaşmada? Sen nerede yanlış yaptın? Sen nerede e, doğru yapamadın? Bunların hepsini içsel hesaplaşmanda göreceksin diyor. Şimdi burada diyor ki detay, çok detaycı olabilirsin. Yani her işte çok detaycısın. Hatta aşk konusunda bile inanılmaz detaycı bir insansın. Ama burada diyor ki lütfen diyor detaylarda boğulma. Daha pratik ol. Detaylarda boğulmak ne sana ne başkalarına bir şey kazandırıyor. Evet planlı ol, disiplinli ol ama e, mükemmeliyetçilik seni birazcık yorabilir bu aralarda. Yani sen bence böyle kimsenin yaptığı. Şimdi bak <clears throat> ev temizliği yapıyorsun, birisi sana yardımcı oluyor. Arkasında sen onun yaptığı temizliği tekrardan yapıyorsun. Çünkü sen mükemmel, mükemmeliyetçisin. Aslında yapmasalar senin için daha iyi, yani iki kere yoruluyorsun gibi oluyor. Çünkü zaten sevmiyorsun da böyle bir şeyi. Evet mükemmeliyetçilik ama seni bu ara yora, yorabilir. Bak diyor ki sen biraz kabullenişe geç diyor. Her şeyi halledemezsin. Her şeyi yapamazsın. Herkesin hayatını kolaylaştıramazsın. Çünkü bu senin işin değil zaten. Evet. Biraz diyor kabullenişe geç diyor. Şimdi artık değişim zamanındasın. Unutma, sen değişmezsen mutlaka hayat seni değişime zorlayacak. O zorlukları yaşamamak için kendini değiştirmeye bak, tamam mı? Evet, partnerinden çok güzel destekler göreceksin. Çok güzel sevgi göreceksin. Gerçekten sevdiğini, sevildiğini hissedeceksin. Hayatından giden biri varsa o da geri geliyor. Hayatında kimse yoksa yani böyle gerçekten ayağını yerden kesecek bir aşkın içinde bulabilirsin kendini ama retroyu unutmuyoruz. Hemen böyle kendini kaptırma. İmaj değişimi yapmak isteyeceksin. Daha karizmatik, daha güzel olacaksın, duracaksın. Maddi konularda her şey yavaş yavaş yoluna girmeye başlıyor ama her zaman ne diyoruz? En son söyleyeceğimizi en başta sö- söylemiyoruz. Özellikle de çok fazla emin olmadan kalp kırmıyoruz. Kalp kırmak e, ne denirdi? Kabe'yi yıkmak gibidir değil mi? Hem kalp kırarlar, hem namaz kılarlar, hem oruç tutarlar. Burada asaya dolanmış kıvrım kıvrım bir yılan çıkmış. Burada diyor ki sağlık problemlerin varsa şifalanacaksın diyor. Özellikle de gözle alakalı bir şey çıkmış. Yani şimdi nasıl desem sana, sağ göz mü sol göz mü? Gözünle alakalı bir problem mi yaşıyorsun? Ya Sol göz olabilir. Sanki sol göz gibi geldi bana. Bir, bir göz problemi yaşıyorsun. Gözünle alakalı diyor. Şifalanacaksın, merak etme. Hadi bakalım. Tabağımıza geçtik. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın canlar. Evet. Dışarıda bayağı yoğunluklar var ama hanenin içi biraz daha temiz. Yani o dedikodular, laflar, sözler, onlar sadece külleri kalmış. Hepsi geçecek gidecek. Burada keyif yapan yatmış bir timsah var. <laughs> Hayatında bir timsah keyif yapıyor. Evet. Tertemiz aydınlık kapılar açılıyor önünde. Gidecek olduğun uzun ve güzel yolların var. Biraz gözyaşların var. Yani bunlar ne olabilir? İnşallah sevinç gözyaşları olabilir. Belki işte bak ne olacak biliyor musun? Ne zaman alamadığın paraları alıyorsun ya. İşte burada belki de sevinç gözyaşların olacak inşallah. Hemen burada bir beş rakamı var. Ayın on beşi yirmi beşi gibi. on beşi yirmi beşi gibi birisiyle buluşmaya gidiyorsun bak. Burada diyor ki birisi seni bekliyor. Bu kişi kimse, bu senin eski arkadaşlardan biri olabilir. Bununla buluşmaya gideceksin. Bak ama bak dikkat et. Bunun arkasında bir köpek var. Onun kolundan ısırmış, onu çekmeye çalışıyor. Hani böyle çok güvenilir biri değilse gene de çok dikkatli olmanı tavsiye ederim. Bunun dışında da evet, güzel kısmetler, güzel gelişmeler, önünde açılan aydınlık kapılar, sıkıntılarımız gidecek. Çok yoğun kalabalıkların içerisinde olacaksın hemen önümüzdeki günlerde gibi görünüyor. Evet, bayağı yoğun, yoğun gündemlerim var. Halledemediğin işlerini tereyağından, biraz iğrenç bir şey ama öyle öyle bir deyim var ya, tereyağından kıl çeker gibi çekeceksin, hemen kolay bir şekilde halledeceksin. Bayağı kolay olacak demek yani. Hadi bakalım. Büyüme dönemine girmişsin. Bazı şeyler sonlanacak. Seni zorlayan şeyler olacak bu sonlanacak olanlar. Hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Diyor ki seni engelleyen birisi var. Hani bir orta noktada, ortak fikirde buluşamadığın birisi, bu senin eşin olabilir, hayatındaki insan olabilir. Hani sana destek de olmuyor ama böyle hayallerine de yaşamana müsaade etmiyor gibi. E, hayatına bir düzen gelecek. Daha konforlu, daha güzel düzene çekiliyorsun. Rüyalar önemli, sezgilerin çok güçlü. Birileriyle mücadeleler içerisine girebilirsin ama burada diyor ki bak planlı ol. İş, para, kariyer konularıyla ilgili, aşk konularıyla ilgili kendini biraz daha fazla duygusal hissediyor olabilirsin. Ama gerçekçi ol, gerçekçi ilerle diyor. Sabret, ya hep ya hiç diyeceğim bir zamanın içerisine girmişsin ve yepyeni başlangıçlar yapacaksın diyor. Gizli düşmanların var, bunlara karşı güçleniyorsun. Ee, İletişim konuları ile ilgili problemler varsa çözüm yolları geliyor. Bazı riskli kararlar alabilirsin. Hanendeki huzursuzluklarla ilgili diyor. Mahkeme konuları, adalet konuları ile ilgili çok hızlı değişimler olmaya başlıyor hayatında. Buradaki ayrıntılara çok odaklı ol diyor. İlişkilerinde, ortaklıklarında artık dengeye geliyorsun. Evet, bir özgürleşme dönemindesin ve burada diyor ki burada çok fedakar olma diyor, tamam mı? Geçmiş konularla ilgili duygusal da bakma, mantığınla bak, mantığınla ilerle diyor. Biraz sorumlulukların fazla artmış gibi görünüyor. Evet, birilerinden şüpheleniyorsun, birileri seni kaosa sürüklüyor gibi görünüyor ama sosyal çevren tarafından destekleniyorsun. Daha şanslı olacağın güzel süreçlerin içerisine girmişsin. Artık bundan sonra her şey senin için daha yolunda, daha güzel gidecek diyor canlar. Bitti. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sokak hayvanlarına bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.